HOMM Bitkisel'in kazanç planı örneğine hoş geldiniz. Bugün HOMM Bitkisel kariyerlerinden olan Turmalin kariyerinin kazancını hesaplayacağız hep beraber. Turmalin kariyeri için gerekli olan şartlarımız nelerdir? Kendimize bağlı 3 kol açıyoruz. Bu 3 kolun 2 tanesi mavi akik, bir tanesi sarı akik minimum satışına ulaşmış olması gerekiyor. Sarı akikin cirosu minimum 500, mavi akiklerin cirosu ayrı ayrı minimum 1500 olması gerekiyor ve toplam cironun 7000 TL olduğu zaman Turmalin kariyerine ulaşıyorum. Bunun için bir kağıt hazırladım. Şunu şu şekilde göstereyim. Odaklanıyor şimdi. Evet. Turmalin kariyerinin 7000 TL ciro ile %7 seviyesine, %17 seviyesine geldiğim zaman kişisel örneğin kendimi koydum. 400 TL sipariş girdiğimi varsayıyorum. 3 kolum var. Bunların biri 800 TL, biri 2000 TL, biri de 3800 TL ve kendim girdim 400 TL toplam 7000 TL ciroya ulaştı. Sarı akik için 800 TL sipariş girdi bir kolum. Bir kolum 2000 TL ciro ile %9 seviyesinde. Bir kolum 3800 TL ciro ile %9 seviyesinde. Bu seviyeler aldığı zaman kendileri örneğin mesela bu kolumda 800 TL'nin %5'ini bu liderim kendine alır mesela kazancı olarak. 2000 TL'nin %9'unu bu liderim kendi ekibi kazanır. Bu 3800 TL'nin %9'unu bu liderim kendi ekibi için kazanır. Bu nasıl olur? Kendim bir de kazanç anlamında nasıl kazançlar elde ediyorum? Ben %17 kariyerinde olduğum için mesela bu liderim %9, %5 kariyerinde. Bundan nasıl kazanç elde ediyorum? Ara fark gelirlerimiz var. Ara farklar nasıl? Mesela %17 kariyerindeyim ben. Bu liderim %5 kariyerinde ara fark aramızdaki sayı farkı 12, %12 diye hesaplıyoruz. 800 TL'nin %12'si yani 96 TL sadece sarı akik liderimden elde ettiğim kazancımdır. 2000 TL ciro var burada da. Burada %9 kariyerinde. %9 kariyerinde aradaki farkım %8. Burada 2000 TL'nin %8 yani 160 TL gibi bir buradan kazancım olur. Üçüncü kolumda 3800 TL ciro var. Aramızda benim %17 kariyerindeyim ben. %9 kariyerinde kendi liderim. Aramızdaki fark %8. 3800 TL'nin %8'ini yani 304 TL'de bu liderimin kolundan kazanırım. Toplam 96 TL, 160 ve 304'ün toplamı 560'tır. Bir de ayrı bir geri dönüş gelirim var Turmalin kariyeri için. Şirketimiz diyor ki senin bulunmuş olduğun kariyer. Şöyle şurayı göstereyim mesela seviyeler 5, 9, 13, 17, 21 ve 25 gibi ilerleyen kariyerlerim. Bu kariyerlere ulaşıyoruz ya. Bu kariyer mesela %17 kariyeri. Şirketimiz diyor ki sen kişisel ne kadar sipariş girdiysen bunun kendi yüzdeliğin oranınca geri dönüşünü alırsın. Yani şirkete verdiğim siparişten geri dönüş prim alıyorum. 400 TL'nin %17'si 68 TL yapar. Bunu da ben koydum buraya. Toplam kazancım 628 TL Turmalin kariyerinden kazanç sağlıyorum. Eğer siz de bu kariyerle ulaşmak istiyorsanız bizim verdiğimiz ekip desteğiyle beraber ve ekip cirosu desteğiyle verdiğimiz liderlerimizle beraber bu ciroya ulaşmak isterseniz bize ulaşmanız yeterli. Alttaki iletişim numarasından ulaşabilirsiniz.